Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Betacraft'ta katil kimde katil trolü yapacağız arkadaşlar. YouTube tagımı aldım. Şimdi bakalım gizli kodumuzu çalıştırıyoruz. Bu arada abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gizli kodu yazıyorum. Şansını 999 gibi bir şey yaptık. İnşallah katil olursun diyor. İnşallah oluruz abi. Hemen şöyle <laughs> hızlı bir şekilde başlarsa oyun. Evet, 5 saniye içinde başlayacak. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın, evet. <laughs> Az önce dedim daha mı? Allah Allah ya, katil oldum ya. Dur. <laughs> Hay Allah ya, işte beklemiyordum. Hep masum oluyorum ben de ya. Şimdi katil olacağı tuttu. Allah Allah. Dur bakayım. Şu adamı takip edeceğim şimdi, bunu keseceğim. Gel bakayım sen buraya. Oğlum neden katil yazıyor bunun üstünde? Acaba şey mi? Ben şimdi bu normalde bu adam katil olacaktı. Ben kod yazdığım için ben de iki tane katil oldu yani. Normalde bir tane katil var ama kod yazdığımız için ikili olduğu için öyle karıştırmayalım diye yazmışlar herhalde. Anladığım kadarıyla. Gel bakayım koçum. Bu arada hiç belli etmemeye falan çalışmayacağım. Direkt pataküte dalacağım. Bakalım neler yaşayacağız. 3 kişi kalmış galiba. 3 tane masum varsa 1 2 tane katil. 2 tane de dedektif mi var? Aynen, 2 tane de dedektif var, anladım abi. Şimdi bizim diğer katil herkesi doğuruyor. Bana da biraz kill bıraksan hani güzel şeyler olabilir. Şu adamı kovalıyorum ben. Aha, yolumu değiştirdim. Ya oğlum bana kill sal azıcık ya. Bir tanesi de şuradaydı. Selamünaleyküm hocam. Easy. <laughs> Easy diyoruz, katil ol komutu giriyoruz ya. Bakalım bir yer daha girelim hızlı bir şekilde. Anlayacaklar mı bakalım. Hemen başlasın şu lobi de. Hadi bakalım. Yine katil okul kodumuzu giriyoruz. Sağ diyelim bir de şöyle görsünler. Bakalım anlayacaklar mı katil ol komutu falan yazdığımızı. Yani YouTuber rolünde katil ol komutu olduğunu bilenler var. Bilmeyenler de var. Bilmeyenler de şimdi bu videodan öğrenmiş oldu. Allah Allah ya, katil oldum gene. Ulan çok şaşırtıyorum, bugün şanslıyım galiba. Anlamadım ki. Sanki 999 şansım varmış gibi hissediyorum. Şöyle keselim bunu. Bunu da keselim.
Diğer katil de bir şeyler yapıyor. Diğer katil doğradı herkesi. Bir kişi kaldı. O da sen misin bakayım, gel buraya. Allah, önümdeki adama isabet ettiremedim. Ulan ya. Öldük. Evet, şu katil, diğeri de masum. Hemen ikisini de şurada doğrarım. Ve easy. <laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir 15 dakikalık bir mola vermiştim. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Gizli kodumuzu girelim. Katil al. Evet. Video olduğunu söyleyelim mi? Hi YouTube desek anlarlar bence. <laughs> Evet, hadi hızlı bir şekilde başlasın. 5 saniye sonra başlıyor. Anlamadılar galiba hi YouTube deyince. Neyse. Dedektif mi? Oğlum katil, ben yazmadım mı katil ol komutunu? Dur bakayım. Oğlum yukarıda çıkamıyorum ki. He. Şansın 9. Görün bunu. Abi kod bozuk. Görün bunu. Katil kimse söylesin. <laughs> Kesin söylerler ha. Gel bakayım buraya. Değilim. <laughs> Ben katil ol komutu yazdığımı sanıyorlar ama ben yazdım zaten, evet. <laughs> Ama olmadı. Aa, ulan öldük ya. Bu sefer katil olmam lazım yani. 999 şans var, bir zahmet olsun. Değil mi yani? 999 şansla ben nasıl olamadım ya? Bu kadar şanssız biriyim işte. Hemen. Allah Allah. Ulan ilk kez katil oldum ya. Vallahi billahi ben hiç katil olmuyordum. Şimdi bakın. Gözüme birini kestireceğim. Ve onu takip edeceğim. Şu önümdekini keseceğim mesela. Kim bilmiyorum. Adı görünmüyor zaten. Ha, bu da katilmiş. Aha, dedektif çıktı lan şansa. Dedektif ölme vaktin geldi. <laughs> Tam da beni kesiyordu ya. Nerede o? Aç lan kapıyı. Ulan dur, sesleri kapattıydım. 10 dakikalık moladayken. Açayım şöyle. Çok çabuk bitti bu. Ulan ya. Ulan çok hızlı bitti ya. Dur şimdi, dur bakın. Bu sefer var ya, katil olduğumu söyleyeceğim çete. Ah dur yaz. Son anda yazdım.
Evet. Yine katil olduk hemen. Bakın. Şu. Evet şu. Şunu gözüme kestirdim. Keseceğim şimdi bunu. Bak kaçıyor, anladı katil olduğumu. Bu da dedektif çıkıyormuş bir de. Gel buraya. Ulan be, aga be. Adam bize güvendi. Güvenmemişti aslında, kaçıyordu. Hop, arkandan baltalarım öyle. Hop hop. Şurada biri mi vardı? Hop. Sen de öyle. Ulan sanki PvP atıyorum. Katil kim de böyle bir... Son anda kestim. Diğeri de buradaydı. Gel buraya. Hop, bunu da keserim. Neredesin abi? Yukarıda mısın? Hemen geliyorum abi. Koş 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 koş. Geliyorum. Rahat ol. Oğlum isimlerinin görünmemesi gerekiyor. Neden bunun ismi görün? Aa, bu da katil. Selam kardeşim. Bom. Ulan ıskaladım. O da ıskaladı. Hop. Legolas mübarek ya. Her attığın mı tutar kardeşim ya. Hop. Diğeri nerede? Ulan kaç kişi kaldı? Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsın. Şu AFK'yı da vuralım. Easy. GG. <laughs> Gidişe bak ya. Son kez trollümüzü yapacağız. Ondan sonra da dur. Katil ol kodumuzu girdik. İçimden bir ses katil olacağımı söylüyor. <laughs> Abi adam gerçi onların şansı gitmiyor sonuçta. İki tane katil oluyor. Evet. <laughs> Dedektif oldum lan. <laughs> Abi gene dedektif oldum. Adam herkesi doğradı lan. Ben böyle doğramadım. Adam herkesi doğradı. Çatır çutur geçti ya. Şu muydu o? Adamda acıma diye bir şey yok ya. Bak milletin ortasında ben en azından gizli gizli öldürüyordum. Bu milletin ortasında herkesi doğradı ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.